Koronavirüsüyle mücadele kapsamında ülke genelinde on yedi günlük tam kapanmaya gidildi. Bu kapanma süresince vakalar ciddi oranda düşürüldü ve kurtuluşa bir adım daha yaklaşıldı. Tam kapanmanın ardından normale dönen hayat eski görüntüleri yeniden gözler önüne serdi.
Olmasın.
Özellikle banka önlerinde insanlar uzun kuyruklar oluşturdu. Bu kuyruklarda sosyal mesafe kurallarına uyulmaması ise dikkat çekti. Kurallara riayet eden vatandaşlarsa şunları söyledi.
Bugün de çok yoğunluk var. Aslında böyle olmaması lazım.
Nüfus çok fazla olduğu içindir ya. Ayrıca insanların çok fazla eğitim olmadığından ötürü diye düşünüyorum.